Talisca'nın menajeri Philippe Boaz, İstanbul'a geldi. Vakit kaybetmeden soluğu Fenerbahçe kulübünde aldı. Transferden sorumlu yönetici Ertan Torunoğulları ile görüştü. Oyuncusunun kalmak istediğini söyledi. Brezilya ve Suudi Arabistan'dan gelen tekliflerden bahsetti. Ayrıca Galatasaray'a yakın menajer George Gardi'nin ortağı Carlos Leite'ye söylediği, Galatasaray, Icardi'nin maaşını vermeye hazır sözlerini de Torunoğulları ile paylaştı. Boaz, Torunoğulları'yla herhangi bir rakam konuşmadı. Ancak 5 milyon euroyu kabul etmeme niyetinde olduğunu açık ve net şekilde gösterdi. Boğaz'ın kısa süre içinde yeniden İstanbul'a gelmesi ve bu kez Talisca için Fenerbahçe'nin resmi teklifini dinlemesi bekleniyor. Youssef En-Nesyri'nin gitmemek için direndiği, Jhon Duran'ın ayrılık kapısını araladığı ortamda Fenerbahçe'nin gol atan tek oyuncusu Talisca'nın menajerinin çıkardığı kriz işleri sıkıntıya soktu. Talisca ise taraftara kalmak istiyorum mesajını sosyal medyadan verdi. Bugün, Fenerbahçe ile sözleşme imzalamamın birinci yılı. İlk günden itibaren bana gösterdikleri ilgi, saygı ve destek için tüm kulüp çalışanlarına teşekkür ediyorum. Hayalim çok net, bu kulübü lig şampiyonu yapmak. Birlikte başaracağız. Çok yakınız ve tamamen buna odaklanmış durumdayız.